Biz ittifak sisteminden vazgeçtik. Bakın, siyasi partiler,
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir dizi ziyarette bulunmak üzere Edirne'ye geldi. İlk olarak Edirne İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek partililerle bir araya gelen Akşener, sonrasında Trakya Bölge İstişare Toplantısına katıldı. Toplantıda gündeme dair önemli açıklamalarda bulunan Akşener, ülkede yaşanan ekonomik sorunlara dikkat çekerek bunu değiştirecek olan biziz dedi. Akşener bundan sonra gerçekleşecek seçimlerde ittifak yapmayacaklarını da vurguladı.
biz ittifak sisteminden vazgeçtik. Bakın, siyasi partiler, dolayısıyla ittifak sistemini reddediyoruz ve ittifak sistemiyle yol yürümeyeceğiz. Sadece bugün değil, 2028'de de kendimiz rahmetli Elçi Bey'in söylediği gibi özü başımıza gireceğiz. Özü başı. Bugün var olan ortak seçilmiş belediye başkanlarımızı kötüleyeceğimiz anlamına gelmez. İkide bir çevirip diyorlar ki işte Cumhurbaşkanlığına layık gördün, şimdi karşılarına aday mı çıkaracaksın? Ben Cumhurbaşkanlığına elbette burada bulunan herkes de layıktır. Her Türk vatandaşı şartları tutuyorsa Cumhurbaşkanlığına layıktır. O başka bir şey. Ben bu iki arkadaşımıza milletimizin sesini getirdim. Bu arkadaşlarımız bu sese hayır dediler. Sayın Genel Başkanlarını Cumhurbaşkanı etmek üzere, onu seçtirmek üzere gayret ettiler. İkisi de gayret etti. İtirazım yok. Ben de 45 ile Sayın Mansur Yavaş Beyefendi ile beraber onu şahit tutarak gezdim. Kendi seçmenimizi Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verdirebilmek için. Bütün açıklığıyla paylaştım. Bundan sonra hesaplı kitaplı bir dönem yok. Şunu söyleyeyim, İstanbul'u alan Türkiye'yi alamıyormuş, biz alamadık kardeşim. İster beni suçlayın, ister başkasını. Şimdi bir başka şey var. Ben Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işlerine karışmayı kendime hakaret sayarım. Dünyanın en ayıp işidir. Böyle bir işi ne ben ne arkadaşlarım asla yapmaz. Bunu söyleyecek kadar kendinden geçmiş insanlar var. Bunun adı zavallılıktır. Biz hür ve müstakil bir siyasi partiyiz. Bütün siyasi partilerin seçmenlerinden oy istiyoruz.
Dolayısıyla rekabet edeceğiz, yarışacağız. Biz kavga ederek, gürültü ederek yapmayacağız. Ne Sayın Erdoğan'ın adayı kaybetti diye sevineceğiz, ne Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday gösterdiği kişi kaybettiği için üzüleceğiz. Biz kazandığımızda sevineceğiz, biz kaybettiğimizde üzüleceğiz. İYİ Parti'nin tekrar yeniden kurulduğu gün 25 Ekim 2017'de kurulmuştuk. 25 Ekim 2023'te inşallah muhteremler, size söylüyorum öndekiler, arenada kutlayacağız. 25 Ekim 2023 ve seçim startını oradan vereceğiz. Biz yolumuza bakacağız. Buradan biz tek başımıza hür ve müstakil olarak seçime gireceğiz. Biz cesur insanlarız ve bu cesur insanların Türk milletinin karşısında kaç kilo ettiğini seçmenimizden, milletimizden de bize gösterilen teveccühle göreceğiz. Dolayısıyla Allah yolumuzu açık etsin. Cenab-ı Hak bizleri utandırmasın. Allah beni sizin karşınızda mahcup etmesin, milletimin karşısında mahcup etmesin. Hiçbirinizin ayağına taş değmesin. Çok çalışacağız, çok çalışacağız. Sağ olun, Allah'a emanet.